Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Son iki videoda arkadaşlar bir skeç modunda giriş yaptım biliyorsunuz. Ve şüphem vardı tabii, insanlar beğendi mi beğenmedi mi? Dün de Twitter'dan anket açtım. Beğendiniz mi beğenmediniz mi? %50 beğenmiş, %50 beğenmemiş. Şimdi %50 de az değil tabii ki. Ben de önemsedim. Madem yarısı beğenmedi, ben de bu konsepti bitireyim dedim. Amaç neydi burada? İnsanları güldürmek, yüzünü güldürmek. Moraller bozuk tabii ki. Ama <clears throat> insanlar gülmek istemiyor madem. Biz de güldürmeyiz. Ne yapalım yani? Diğer taraftan da iki video önce şunu söyledim. 4 saatlikte alçalan dip gelirse bir düşüş gelir. Şimdi 4 saatlikte arkadaşlar nasıl diyeyim bir skala var. Şöyle 2000 dolar, 3000 dolarlık düşüş anlamına geliyor. Ve alçalan dip sonucu 2000 dolarlık düşüş geldi. Ve bazıları dün videoda niye değinmedin demiş. Aslında düşüş geldi. Ekranda da görüyorsunuz, şu bölgeden bahsediyorum arkadaşlar. Alçalan dip sonucu 2000 dolarlık bir düşüş geldi. Daha sonra dip oluşumu yaptı. Neyse, ben sürekli 24 saat boyunca size bilgi veremiyorum. Dip yapıldı veya düşen trend kırıldı gibi gibi. İki güne bir YouTube'dan video geliyor. Orada gerekeni anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar daha fazla bilgi istiyorsanız, gün içi kırılımlardan vesaire haberdar olmak istiyorsanız grubuma gelmeniz lazım. Ben burada yıllardır arkadaşlar size hizmet veriyorum. Tamam mı? Eleştireceğinize bir gruba gelin arkadaşlar. Biraz da oradan faydalanın. Belki orada çok daha fazlası vardır. Anlatabildim mi? Neyse. Nasıl geliyorsunuz? En üstte videoda şerit var. Orada link var. Veya en üst yoruma bakın arkadaşlar. Orada nasıl geleceğiniz yazıyor. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Bitcoin neler yapmış son videomuzdan beri? Yükselen bir trend oluşturdu ve onu kırdı arkadaşlar. Şimdi de altında hareketler devam ediyor. Yükseliş gelmesi için ne olması lazım? Şöyle bakalım hemen arkadaşlar. Mavi trend hattımız, onun üzerine atacağız. Şöyle kapatacağız. Ondan sonra yükseliş bekleyeceğiz. Tamam mı? Şimdi nerede bu yükselen trend? An itibariyle 85.000 seviyesinde. Her 4 saate eğim veriyor. İşte bundan bahsediyorum. Mesela 8 saat sonra üstüne kapattı diyelim. Gruba gelin ki ben size bilgi vereyim. Twitter'dan ben tüm gün paylaşım yapmam arkadaşlar. Benim bir grubum var. Onlara özel paylaşım yapıyorum. Dolayısıyla Twitter'dan yapamıyorum. Anlatabildim mi? Ve 4 yıldır ben bu grubu yönetiyorum. Yeni bir sistem değil. Beni yeni tanıyorsanız yapacak bir şey yok. Ben böyleydim. Her zaman böyleydim arkadaşlar. Neyse. Gece 3'e kadar baz alıyorum bu trend çizgisini. Gece 3 nerede? Oraya geleceğim.
85.800 üzerinde 4 saati kapatırsak o zaman arkadaşlar trendi altımıza almış oluruz. O zaman bir yükseliş bekleriz. Peki trend kırılımı gerçek mi değil mi? Eğer gerçek değilse bir düşüş gelecek. Bunun teyidini nasıl alırız? 82.350 altında 4 saati kapattı mı muhtemelen şuna benzer bir şey görülebilir. Kapanış geldi diyelim. Kademeli olarak şöyle düşen trend hattımıza bir düşüş bekleyebiliriz. Orası nereyi gösteriyor bir bakalım. 79.000 seviyelerini gösteriyor. Devam edelim. Haftalık kapanış geldi. Bollinger bandımız ortada. Alt banda geldi mi gelmedi mi ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle baktığımda alt banda gelmemiş. Gördünüz mü? Şu an alt banda gelirse nereyi gösteriyor? 80.000 seviyesini gösteriyor. Peki gelmek zorunda mı? Tabii ki hayır. Öyle bir kural mı var? Yok tabii ki. Dilerseniz bir bakalım geçmişte neler yapmış. Bakın genelde makro düşüşleri ele alıyoruz, tamam mı? Alt banda geliyor bir şekilde, gördünüz mü? Bir daha düşüyor, bir daha geliyor, bir daha düşüyor, bir daha geliyor. Devam edelim. 2023 Ağustos, orada da makro bir düşüş yaşıyor. Orada da alt banttan destek alıyor. Gelelim Ekim 2022, orada da oradan destek alıyor. Gelelim Nisan 2022'ye, orada direktman yarıyor, geçiyor. Şurada makro bir düşüş var. Ocak 2022'de orada da geliyor, alt banda tepki veriyor. Şimdi gelelim diğerine. Mayıs 2021. Orada neler oluyor? Arkadaşlar alt banda geliyor. Dokunamadan tekrar yükseliyor. Gördünüz mü? Burada bir kere yapmış. Peki sonucunda ne oluyor? Şöyle baktığımda arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 hafta yatay gidip 5. hafta tekrar düşüyor ve alt banda dokunuyor. Yarım kalan bir işim vardı benim. Onu bir tamamlayayım diyor ve düşüyor. Ardından yükseliş başlıyor. Bakın yarım kalan işini bitiriyor aslında. Başka Covid düşüşünde direkt düşüyor. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Bak neresi orası? Ta 2019'a geldik bu arada. Orada dokunmadan yataya bağlıyor. 4 hafta sonra iğnesini atıp aynı hafta orta banda yükseliyor. Gördünüz mü? Yani ne görüyoruz biz? Öyle ya da böyle bir şekilde dokunmak istiyor. Tamam mı? Ya şimdi ya haftalar sonra ama eninde sonunda geliyor oraya. Eğer bu hafta düşerse şu an nerede? 80.000 seviyesinde arkadaşlar. Orayı takip edeceğiz. İğne atabilirim altına. Tabii atabilir. Neticede yarım kalan bir iş yapmış burada. Tamamlar mı tamamlamaz mı zaman gösterecek. Gelelim 3 günlük grafiğe. 3 günlükte de arkadaşlar biz sarı renkken pembeye evrildik biliyorsunuz. Bu ne anlama geliyordu? Alt banda düşebiliriz anlamına geliyordu. Daha önce ben bunu detaylıca anlattım tabii ki. Şu anda turuncu noktalar direnç görevi görüyor. Bak gördünüz mü? Kaç kere denedik? 1, 2, 3. Bu dördüncü deneyişimiz olacak.
Yani normalde arkadaşlar pembeye dönüş, alt banda düşüş. Pembeye dönüş, alt banda düşüş. Burada çok kısa sürmüş. Bunu saymıyoruz. Çok kısa çünkü. Şöyle uzun pembelerden bahsediyorum. Burada fake atmış. Öyle söyleyeyim size. Bakın burada pembeye dönüş, alt banda düşüş. Pembeye dönüş, alt banda düşüş gibi gibi. Bakın şurada önemli bir detay var. Turuncu nokta maviye evriliyor. Al sinyali veriyor. Alttaki osilatörde eğimini yukarı vermiş. V şeklini almış. Gördünüz mü arkadaşlar? V şeklini almış. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Şu anlama geliyor. Yükselecek misal. Ama ona rağmen bir daha düşüyor. Ona rağmen bir daha düşüyor. Daha sonra yükselişe geçiyor. Yani bu V ne anlama geliyor? Dip yapıldı veya yapılmak üzere gibi düşünün. Son bir düşüş daha gelebilir mesajını veriyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani her V'de kesinlikle dip yapıldı diyemiyorsun. İkinci bir düşüş dalgası gelip ora dip olabiliyor. Şimdi günümüze gelelim. Günümüze geldiğimizde arkadaşlar şöyle ne görüyoruz? Burada bir V var. Gördünüz mü? V ve turuncu nokta. Şimdi arkadaşlar geçmiş ne diyordu bize? Ya burası dip diyor ya da son bir düşüş daha yapacak diyor. Ondan sonra orası dip olacak. Ve gelecekte de buradan alan bile bir şeyler kazanabilir mesajını veriyor. Şimdi sabırla bekliyoruz. Alt banda düşer mi acaba? Alt band çok derinde arkadaşlar. Bilmiyorum oraları görür mü ama 72-73 bin falan diyor. Aslı var mı bilmiyorum. Bakacağız tabii ki. Biz acilen bu trendin üzerine atmamız gerekiyor. Hepsi bu. Devam edelim. Gelelim Ichimoku'ya. Haftalıktan bakalım Ichimoku'ya. Arkadaşlar biz şu anki hareketleri neye benzetiyorduk? Geçen seneki hareketlere benzetiyorduk. Bir tepe, iki tepe, düşüş. Bir tepe, iki tepe, düşüş. Doğru mu? Şimdi ikisi arasında bir fark ortaya çıktı. Nedir o? Geçen sene o düşüş de arkadaşlar kırmızının altında kapatıyor. Diğer hafta üstünde kapatıyor. Bu defa kırmızının altında kapatıyor. Diğer hafta da altında kapatıyor. Şu anda da altındayız. Yani ikisi arasında bir fark var. Acaba ne planlıyor olabilirler? Şu an kırmızıya giderse 84.500 seviyelerini gösteriyor. Yani biz kırmızının üstüne de haftayı kapatmamız gerekiyor. 84.700 üstüne haftayı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer bunu görürsek yükseliş bekleyebiliyoruz. Bu olmadıkça hala bir problem var aslında şöyle baktığımızda. Çünkü bir tek burada da problem yok. Burada da problem var. 200 günlük ortalamanın da hala altındayız. Yani bunu da altımıza almamız gerekiyor bizim. Özellikle 86.000 üstünde günlük kapanışlar olumlu olur diye düşünüyorum. Öyle bir senaryoda 94-95 o bölgelere doğru bir hareket yaşayabiliriz. Ama netice olarak hala 200 günlük ortalamanın da altında olduğumuzu görüyoruz.
Gelelim diğer sinyale. Bakın arkadaşlar, bundan sonra kısım biraz önemli. Niye önemli? Eğer boğa gelecek diyorsan bazı sinyaller alman lazım. Yani bu ay hemen pat diye boğa gelemiyor. Niye gelemiyor? Oraya geleceğim. Şimdi arkadaşlar bu saç sinyali yakmış ya aşağıda. Ne anlama geliyor? Düşüş. Daha önce de yakmış düşüş. Şimdi yükselmesi için, yeni rekorların gelmesi için bu aşağıdaki kırmızı şöyle yeşile dönmesi lazım. Aynı buradaki gibi. Peki o ne kadar sürüyor? Şimdi yeşile dönse bile şöyle göstereyim. Yeşile dönüyor değil mi? Kesmesi gerekiyor. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5 hafta sonra kesiyor. Öyle düşünün. Bazen 3 haftada kesiliyor. O da oluyor. Ama 3 veya 5. Şu an biz daha yeşile dönmemişiz. Daha kesişim bekleyeceğiz. Yani Mart sonu 150 bin dolar olacak gibi söylemlerde bulunanlar var. Veya 130 bin olacak diyenler var. Bu osilatör bunu desteklemiyor arkadaşlar. Her şeye zaman gerekiyor tabii. Matematik diyor ki zaman lazım. Yani bu ay sonu 130 bin gelemez gibisinden bir mesaj veriyor. Peki biz yükseliş başlıyor, rally geliyor dememiz için ne olması lazım? Burada kesişim gelmesi lazım. Ki net boğa diyemeyiz ama güzel hareketler geliyor diyebiliriz. O da zaman alıyor tabii ki. Mesela şurada kesişiyor. Bakın Bitcoin ne yapıyor? 70 binden 106, 109 bine gidiyor. Burada bir kesişim var. Bitcoin ne yapıyor? 35 binden 70 bine gidiyor. 2x yapıyor. Burada bir kesişim var. Bitcoin rally'e giriyor. Burada bir kesişim var. Bitcoin ne yapıyor? 47'den 69'a gidiyor falan filan. Netice olarak bir rally yaşanacaksa burada önce bir kesişim gelmesi lazım. Doğru mu arkadaşlar? Kesişim var mı? Yok. Kesişim gelmeden hemen rally geldi. Bura dip şöyle böyle diyemiyoruz maalesef. Zaman lazım bunun için. Devam edelim. Bak haftalıkta stokastik RSI al verdi. Şöyle göstereyim aşağıda. İnsanlar hemen şunu diyebilir. Stokastik al verdi, rally başlıyor. Öyle bir şey yok. Geçen seneye gittiğimizde orada da aynısı yaşandı. Şu bölgeydi arkadaşlar, stokastik al vermişti. Ama ben şunu söyledim o dönem. Arkadaşlar stokastik al verdi. Peki MACD ne yaptı? MACD sat. MACD'de tekrar kesişim görmemiz lazım bizim. Anlatabildim mi? Yani bu kesişim gelmeden net bir şekilde dönüyoruz diyemeyiz dedik ve düştükçe düştü piyasa. Şimdi stokastik al verdi, MACD hala kesmedi. Aynı mevzu bir daha başımıza geliyor. Şu an ne yapıyor olabilir? Bence bir tepe oluşumu yapacak. Şöyle bir alçalan tepe yapması lazım. Daha sonra yükselen tepeyi görmemiz lazım ya. Şu an son tepemiz çok yukarıda, 103 binde. Yani Düşecek, tutunacak, bir yerden sonra bir daha düşecek, yeni bir alçalan tepe yapacak. Daha sonra biz o tepeyi kıracağız, yükselen tepe yapacağız. Stokastik al vermiş olacak, MACD al vermiş olacak. Ondan sonra yükseliş başlayacak ve bunlar da haftalar sürer, belki aylar sürer. Anlatabildim mi? Yani şu an MACD olumsuz, stokastik olumlu. Yetiyor mu? Bak stokastik burada olumluydu da ne oldu? Yerin dibine girdi, değil mi? Orta vadede yerin dibine girdi. Niye? MACD olumsuzdu. Yani boğa için ne lazım? 1. Stokastik. 2. MACD kesecek. 3. Yükselen tepe yapacak Bitcoin. 4. Buradaki osilatör de kesecek. Hepsi bu. Bir tane daha var. Oraya da geleyim. Burada da bir kesişim lazım arkadaşlar. Şu an kırmızı yeşili yukarı kesmiş. Bu ne demek? Olumsuzuz demek. Eğer biz rally yapıyorsak, rally yapacaksak bu yeşil kırmızının üstünde olmak zorunda. Tamam mı arkadaşlar? Bak. Şöyle göstereyim. Yeşil yukarıdayken rally yapıyor. Yeşil yukarıdayken yükseliyor. Yeşil yukarıda bak gidiyor gidiyor. Şimdi altında. Yani orada da bir kesişim görmemiz şart arkadaşlar. Gelelim Others dominansa. Nedir bu? İnsanlar ufak altcoin'lere yatırım yaptı. 100x yaparım belki diye. Hadi bilemedin 10x yaparım belki diye. Ve bu ufak altcoin'lerin bir piyasa değeri var. Piyasa hakimiyeti var. 8.50 yani %8.50 piyasaya hakimler. Para var piyasada %100. Onun %8.50'si ufak altcoin'lerdeymiş. Onu görüyoruz. Şimdi burada bir şey dikkatimi çekti. Biz yeni bir tepe yapmışız. Bak. Belki Bitcoin de bunu yapmaya çalışıyordur. Şimdi yükseliş gelmesi için yükselen tepe lazım. Ne yapacak bu arkadaş? 8.64 üstünde haftayı kapatacak. Ondan sonra arkadaşlar güzel şeyler bekleyeceğiz. Tamam mı? Güzel şeyler bekleyeceğiz. Ne bekleyeceğiz? Rally mi gelecek? Belki de şunu yapacak arkadaşlar. Şöyle güzel bir tatlı yükseliş. Ondan sonra tekrar düşüş moduna girecek belki de. Netice olarak burada da önemli bir kırılım vardı, öyle değil mi? Ama mevzu şu: yükselen tepe olumlu. Niye? Tepe, alçalan tepe, alçalan, alçalan, yükselen zamanla yükseliş gelmiş. Burada da alçalan tepeler yükselen tepeye gitti mi yükseliş gelmiş. Alçalan tepeler yükselen tepeye evrildiğinde yükseliş gelmiş. Gördünüz mü? Burada da şurada yükselen tepe yapıyor, yükseliş geliyor gibi gibi. Yani arkadaşlar yükselen tepe yapmadıkça biraz daha izlemek lazım piyasayı.
Neyse. Toparlıyoruz. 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 Şimdi arkadaşlar bu ay sonu, Mart sonu insanlar diyor ki 130 bin dolar gelecek, 150 bin dolar gelecek gibi gibi. Neye göre söylüyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Artık hayallerine göre mi konuşuyorlar, hissediyorlar mı? İşte Mart sonu 150 bin olacak, rüyamda gördüm falan mı diyorlar? Bilmiyorum ama ben öyle bir şey görmüyorum. Grafikleri size de gösterdim. Haftalıkta bazı kesişimlerin gelmesi gerekiyor. Tabi bu kesişimlerin gelmesi haftalar, belki de aylar alabiliyor. O zaman bir dönüş sinyali alıyorsun. Daha sonra bir yükseliş bekliyorsun. Rekor gelir veya gelmez. Netice olarak o sert yükseliş, rekora doğru yükselişin gelmesi için bu sinyallerin önce oluşması lazım. Ve bu sinyallerin gelmesi şimdiden itibaren haftalar bulabiliyor. Yani yıl sonu ne olur bilemem tabii ki ama bu ay sonu arkadaşlar 130 bin falan hedef verenleri çok ciddiye almayın derim. İnsanlar tabii inanıyor bunlara, gaza geliyor, itibar ediyor ve sonra hayal kırıklığına uğruyor. Arkadaşlar herkes bilgi sahibi değildir. Usta dediğin adam da bilgisizdir. Hayalleriyle konuşuyordur. Bakın arkadaşlar, bu piyasada hep uçacak kaçacak demek kolaydır. Bir gün seni haklı çıkarabilir. Bazı insanlar var, hiç düşecek dediğini duymadım ben arkadaşlar. Sadece yükselecek yükselecek, elbet bir gün yükselecek ve bu adam haklı çıkacak. Öyle değil mi? Yani şu an negatif konuşuyorum sürekli. Çünkü piyasa negatif. Yarın al sinyalleri geldiğinde benden olumlu konuşanı göremezsiniz. Düne kadar hep olumlu konuşuyorsun diyenler şimdi de hep olumsuz konuşuyorsun diyor. Ama piyasa ortada, hareketler ortada, grafikler ortada. Ben tamamen matematiğe göre konuşurum. Öyle uydurarak bir şeyler anlatmam arkadaşlar. Neyse, haftalıkta şimdi alt banda geldik mi, gelmedik. Gelebiliyor muyuz? Evet, gelebiliyoruz. Ya şimdi ya haftalar sonra yarım kalan işini bitirmek için bir düşüş yapabiliyormuş. Beraber gittik, geçmişe yolculuk yaptık ve bunları tespit ettik. Peki hal böyleyken hemen altcoin'ler uçacak kaçacak diyebilir miyiz? Diyemeyiz. En son grafikte de Others Dominance'a değindik. Orada evvela bir yükselen tepe gelmesi gerekiyor. O yükselen tepe gelirsek ufak altcoin'ler için güzel şeyler bekleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar başka bir sinyalde de bir V oluşumu gördük. O ne anlama geliyordu? Ya dip yapıldı ya son bir düşüş daha gelecek, orası dip olacak mesajını veriyordu. Peki nakitte olanlar bu durumda ne yapmalıdır?
İster bekle sinyallerin olumluya dönmesini, acelesi yoksa, istersen parçalı alım yapabilirsin. Şimdi parçalı alım mantıklı mı? Yerine göre mantıklı, yerine göre mantıksız. Mantıksız olan yere geleyim. Mesela 109 bine gitti. Gaza geldi, insanlar aldı. Oradan 100 bin dolara düştü. Oradan bir daha ekledi. 95 bine düştü, bir daha ekledi. 90 bine düştü, bir daha ekledi. 85 bir daha, böyle olmaz arkadaşlar. İşte bu mantıksız. Ama 109 binden 85'e düşmüş. Buradan ekleyerek maliyet düşürebilirsin. Buradan nereye düşer? Hadi diyelim 70 bine düşsün, 60 bine düşsün. Sen ne yaparsın? Her 5000 dolarda bir şeyler eklersin. Tabii Bitcoin'den bahsediyorum. Altcoin'ler ne yapar? Orası muamma. Altcoin'lerde dibin dibi vardır arkadaşlar. Şimdi sen düştü. Buradan ekledin. Altcoin aldın. Bitcoin bir 5000 dolar daha düştü. Oradan da altcoin aldın. Ama Bitcoin 5000 dolar düştüğünde altcoin %25 düştü belki de. Daha sonra Bitcoin bir 5000 dolar daha düştü. Oradan gene ekleme yaptın altcoin'e ama belki orada da %25 çakıldı. Yani altcoin ile Bitcoin aynı değil arkadaşlar. Şu an ben Bitcoin'e göre konuşuyorum. Maliyet düşürebilirsiniz. 109 binden maliyet düşürenler var ya, düştükçe ekleyenler altcoin'lere. Onlar şu an %90 terste arkadaşlar. %90. Yani Bitcoin'de sıkıntı yok. Bir şekilde seni tatmin eder. Zararın az olur. Ama ufak altcoin'lerde işin rengi değişiyor. Yani böyle bir piyasadayız. Normalde altın alsan tamam, düştükçe ekle. Veya döviz alsan sıkıntı yok. Orada bir volatilite var, bir oran var. Belli bir oran var. Ama kriptoda dini imanı yok arkadaşlar kripto paraların. Anlatabildim mi? Yani hunharca düşüşler yapıp herkesi bitirebilirler. Tabi gözden çıktığın para diye boşuna demedik. Gözden çıktığın parayla yaparsan, kaybedersen sıkıntı yok. Zaten gözden çıktığın bir paraydı. Ama insanlar, anlıyorum, gelecek kaygısı var, hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Ülkenin şartları ortada. Yapacak bir şey yok diyor. Ya bu yoldan kazanacağım ya da her şeyimi kaybedeceğim. Bakın, ilk giriş yaptığınızda bu zihniyetle giriş yaptınız. O zaman şu an kötüsü başınıza geldiğinde de yapacak bir şey yok deyin. Baştan ben bunu kabul ettim. Bunu göze aldım. Böyle bir ihtimal var mıydı? Vardı. Ve şu an o ihtimal devreye girdi ve ben bunalıma girdim. Öyle olmaz. En baştan arkadaşlar neyin ne olabileceğini kestirebiliyordunuz. Riskli bir piyasa olduğunu biliyordunuz. O yüzden arkadaşlar bundan sonrasına bakacaksınız bundan sonra. İnşallah toparlarsınız. İnşallah bir B planınız vardır hayatta. İnşallah güzel bir geliriniz vardır kripto dışında. İnşallah eskisi gibi hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Ama bundan sonrası için en azından ne kadar tehlikeli bir piyasada olduğumuzu öğrendiniz arkadaşlar.
Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla. Kazananlar burada, düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda %10 olmayı. Sabır plan, adım adım, çok konuşma, arkana yaslan rahatla. Kazananlar burada, düşmanımız çok bizim piyasada. Merak etme, Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda.
Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler, vermez taviz. Dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o. Terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır. Satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar. Düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.